Görmüş olduğunuz bu alan bir kanyon değil. Burası 6 Şubat 2023 tarihine kadar aktif şekilde tarımın yapıldığı bir zeytin bahçesiydi. Fakat 6 Şubat depremleri o kadar büyük sonuçlara sebebiyet verdi ki gördüğünüz bu alanda 200 metre genişlik, 400 metre uzunluk ve 50 metre derinlikte dev bir yarık gerçekleşti. Yani bulunduğumuz yer Doğu Anadolu fay hattının ta kendisi. Hatay'da Altınözü ilçesine bağlı Tepehan köyündeyiz. Burada bulunan arazide oluşan dev yarık vatandaşlar tarafından da 6 Şubat günü korkuyla karşılandı. Köy sakinleri burada oldukça büyük bir ses duydular ve ardından da bir toz bulutu yükselerek gördüğünüz bu alanda dev yarıkla karşı karşıya kalındı. Doğu Anadolu fay hattı tam 550 kilometre uzunluğunda bir fay hattından bahsediyoruz. Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ hatta Bingöl'e kadar uzanan bir fay hattı. Peki fay hattının zaman zaman bu tip büyük sonuçlara doğurmasının sebepleri ne olabilir? Bununla alakalı da deprem bilimciler, akademisyenler şöyle bir değerlendirmede bulunuyorlar. Gördüğünüz bu nokta fayın aslında kırılma noktası. Bu gibi örnekler aslında Gaziantep'te tren raylarının o büklüm büklüm olmuş halinden, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta bükülmüş o yollardan hatırlayabilirsiniz. Ve elbette depremin trajik görüntülerinden birisini de bu bölgedeki dev yarıkta TRT Haber ekranlarında sizlere aktarmıştık. O dev yarık depremin birinci yılında da bu bölgede durmaya devam ediyor. Gördüğünüz bu alan aslında bir bütün halinde bir zeytin bahçesiydi. Sol tarafta gördüğünüz zeytin ağaçları sağ tarafta gördüğünüz zeytin ağaçlarıyla bitişikti. Aralarında 1 veya 1,5 metrelik bir mesafe vardı fakat şu an deprem sonrasında yaklaşık 200 metrelik bir genişlik oluştuğunu da söylemek mümkün. 6 Şubat tarihinde 7,7 ve 7,6 büyüklüğünde iki deprem gerçekleşti. Hatta depremden birkaç gün sonra da Doğu Anadolu fay hattı 6,4 büyüklüğünde bir depreme daha sebebiyet verdi diyebiliriz. Ve bulunduğumuz nokta fayın kırılma noktaları olarak değerlendiriliyor. Yani depremin aslında sonuçlarını değerlendirdiğimiz zaman yalnızca şehir merkezlerinde yapılarda değil, bu gibi kırsal alanlarda da oldukça yıkıcı sonuçlar doğurduğunu görebilmek ne yazık ki mümkün durumda. Depremin üzerinden tam bir yıl geçti. Elbette o günlerde enkazın altında umudu aradık. Birçok yerde bulduk. Birçok vatandaşımız, on binlerce vatandaşımız ne yazık ki bu depremlerde hayatını kaybetti. Onun hemen ardından çadır kentleri, konteyner kentleri konuşmaya başladık. Üzerinden bir yıl geçti ve bugün itibariyle de artık yavaş yavaş depremzedelerin evlerine, TOKİ tarafından yapılan, Emlak Konut tarafından yapılan evlerine yerleştirildiği haberlerini görmeye başlıyoruz. Depremin üzerinden bir yıl geçti. Elbette unutulmayacak yaralar, asla akıllardan çıkmayacak o anılarla beraber bir yıl geçti. Elbette unutulmaması gereken en önemli şeylerden bir tanesi de tam olarak üzerinde bulunduğumuz Doğu Anadolu fay hattı diyelim ve sözü yeniden Hatay'ın Altınözü ilçesinde bulunan Tepehan köyünden sizlere bırakalım.